Uşak Banaz Şaban köyünde yaşıyoruz. Eşim epilepsi hastası, sağır dilsiz. Biz başkalarının verdiği bir az buçuk olan bir şeylerle geçiniyoruz. Bir yerde çalışanımız yok. Eşimin bakım parasını kesti devlet. 5 sene oluyor. Çok gittim, 5 sene uğraştım ama olmadı. Ağır özürlü olsun istiyorlar. Söyle diyen olursa ben bulaşığa gidiyorum, yemek bulaşıklarına gidiyorum. Ekmek diyen olsa ekmek etmeye gidiyorum. Ramazanlarda verenler oluyor, onlarla işte onlarla geçinmeye çalışıyoruz. Olan da var. Allah razı olsun olanlardan da olmayanlardan da. Çocuklarımın da var, faydaları oluyor iyi kötü de. Onlar da kendi, birinin 4 tane çocuğu var, birinin 2 tane çocuğu var. Yani onların da ihtiyaçları bir şeyleri var. Herkesin evinde kendine göre. Başkasına ait evimiz. Evden çık diyorlar. Onlar da kendimiz geleceğiz, yaptıracağız, onattıracağız da kendimiz duracağız diyorlar. Ben kışın ortasında nereye gideceğim ben de bilmiyorum. Yani öyle Allah razı olsun verip vermeyenlerden de herkesten Allah razı olsun. İnşallah yardımcı olurlar. Bizim de evimiz olur. Bir yuvamız olur.
Eşi sakat, kulakları duymuyor, dili söylemiyor, sakat. 2000 lira bir maaş alıyor, işte ondan geçiniyorlar. Bu oturduğu ev başkasının, kirada duruyor. Nasıl geçiniyor? İşte ona buna işe gidiyor, ekmek yapmaya gidiyor, ondan sonra bulaşığa gidiyor. Çapa işlerine ona buna yardımcı oluyor. O işte 200 lira ona bir şey veriyorlar, yövmiyesi. Kocası bir işe gitmiyor hani. Ya yardım etse de elden gelenin şeysi olmaz. Köylü öyle fazla bir yardım olmuyor. Ev yapmaya çalışıyor işte. Bir arsası var yukarıda. Onu yapmaya elinde de parası yok. Maddi durumu zayıf. Elinden gelen herkes yardıma bekliyor. YARDIMA ihtiyacı var. Çok var hem de.
38 sene oldu. Çocukluktan sakatlığı var, sağır dilsizliği var da epilepsi sonra oldu. 10 senedir, 15 senedir var. İşaretine anlaşıyoruz. İşte epilepsi olduğunda ben farkına varmadım. Yani varıyordum da böyle yıkılması, düşmeleri, oradan böyle şeyleri yoktu. Sinirleniyordu, böyle şey yapıyordu ama bu kadar kötü değildi. Ben bunu inşaatlara gidiyordu zaten. Yani o zaman bakım paramız yoktu. Sadece sakatlığını alıyordu. Onda inşaatlara gittiğinden bir akrabamız var. O götürüyordu. Devamlı yanında götürüyordu. Benim de bir şeyden haberim yok ya. Bir ara telefon geldi bana. Ömür dedi, Cengiz rahatsız mı dedi. Yok abi dedim. Bu dedi rahatsız dedi.
Ne oldu dedim. Bu dedi düşmüş dedi, şey, harcın içine gitmiş dedi. Yukarıdan bu gelmedi diye ne yaptı geç kaldı diye bakmıştım. Hani baktım yukarıdan dedi 4. 5. kattalarmış. Varmasam boğulacakmış dedi. Hani düşmüş harcın içine. Az kalsın boğulacakmış dedi. Oradan indim, koşarak indim dedi. Oradan kaldırdım, yüzünü elini yıkadım dedi. Bir şey yaptım, kendine getirdim dedi. Ondan sonra bana telefonda dedi, bu da bir yere gönderme bunu dedi. Göndersen dedi söyle dedi. Hani gönderdiğin yerlere söyle, benim eşim rahatsız. Hani bunu dikkatli şey yapın. Yükseklerde çalıştırmayın. Şöyle böyle diye bir şeyler söyledi. Tamam dedim ben. Ondan sonra yani ben de farkına varıyordum ama öyle düşüp şey yapmıyordu. Hiç yanımda düşmedi. Yani düşmemişti. Ondan sonra işte artmaya başladı hastalığı. Ben bunu doktora götürdüm. Doktor, doktor bayağı çok götürdüm. En son bu epilepsi çıkardılar. Yani epilepsi hastası senin eşin dediler. Öyle işte şey yaptık. Artıyor, daha da artıyor. Yani gerilemiyor, ilerliyor. 6 tane ilacı var şu an. Karşılayamıyoruz işte. Benim şu anda benim hapının biri evveli gün bitmiş. Şu 6 saat 6'ydı. Telefon ettim şeye, eczaneyle de devamlı aldığımdan. Yani Allah razı olsun onlardan da yani param oluyor olmuyor yazı ola sonra ödön. Öyle şey yaptık. Telefon ettim, hapının biri bitmiş dedim. O da tam epilepsi hapı biliyor musun? Şey yapacak hani atmadığı zaman hemen düşüyor zaten, gidiyor. Şey yaptım, telefon ettim, göndermişler çocuklar gelirken işten getirdiler. Da, çok zaman gönderemiyoruz. Abla dedi bunun elinizde var görünüyor dedi. 100 lira ücreti dedi. Ödeyebileceğim dedi. Ben dedim şu anda ödeyemem. Ama siz dedim yazıverin yanına ben yollayın. Çünkü hapını atmadım düşer bu dedim. Tamam dedi. Çocuklar getirdi de işte onun borcu ödenecek. Bir de yazılmaz diyor. Şu anda yazılmaz diyor. Yani bayağı bir dedi elinizde var görünüyor. Nasıl var görünüyor olmayan ilaç bilmiyorum. Bunda bir de kan pıhtısı var, bir ciğerde pıhtı atmış, pıhtı var. Bu şeye göre mecbur yani dahiliye görüyor, kalp damar görüyor. Hani bunlar hep şey. Epilepsi doktoru ayrı görüyor. Bunları ayrı ayrı götürmek zorundayım. Bunların da hep şeysi farklı farklı. Onlar hangi doktor ne yazacaksa o yazıyor, onu yazıyor. Hani doktor kendi doktorları onlar. Yani hep ayrı ayrı oluyor şeyleri. Öyle uğraşıyorum yani.
Bundan 1,5-2 sene böyle. Kaymakamlığa gitmiştim yine aynı öyle. Orada başka bir muhtar başkasına yardımcı oluyormuş yani bir başka, o da garibimiş, fakirmiş. Ona yardımcı oluyor. Kulak misafiri oldum oturduğum yerde. Dedi ben bir garibin dedi yardımcı olacaksın, önüne düşeceksin dedi. Buradan kaymakamlıktan yardım olacak. Evinin penceresi, kapısı şunlar bunlar yok. Onları yaptırmak için geldim buralara, onlara uğraşıyorsun dedim. O bitirdikten sonra lafını ben dedim, muhtarım dedim nasıl bir şey bu, benim de evim yok, ben de yani başvuran buralara dedim. Dedi hiç dedi duymadın mı dedi, sizin muhtarınız dedi hani gelip gitmem buralara so deme olamı bir şey dedi. Ben de bilmiyorum, haberim yok dedim. Onun ben de biz birbirimize bir şey dediğimiz yok falan dedim, hani haberimiz yok. Sen dedi muhtara söyle, muhtar yardımcı olur sana dedi. Öyle işte oralarda konuşurken oradan öğrendim. Geldim burada kendi ufak o az olan yere şey yaptık, evi yapam diye uğraştık. Orada küçük geldi metrekaresi. Olmadı. Küçük dedi devlet buraya dedi ev sığmaz. Şimdi 736 metrekare kayınpederimden, kayınlamgilden düştü biraz işte eşime. Orayı yapmaya çalışıyoruz. O da gücümüz yetmiyor, maddi durum yok. Eşten dosttan Allah razı olsun yapanlardan, verenlerden, yardımcı olanlardan. Olursa memnun oluruz. Yardıma ihtiyacımız var. Yani öyle Allah razı olsun verip vermeyenlerden de herkesten Allah razı olsun. İnşallah yardımcı olurlar. Bizim de evimiz olur. Bir yuvamız olur. Evet, evimizin yeri burası. Allah nasip eder de inşallah o günlere varırsak başkalarının desteğinden, insanların yardımından da burayı evimizi yapmaya çalışacağız, çalışıyoruz. Allah'ın izniyle yapmaya çalışacağız, uğraşıyoruz. Devletimizin, milletimizin yardımıyla yapmaya çalışacağız.
Şimdi Cengiz ve Ömür Akçora çifti siz hayırseverlerden gelecek destekle sıcak yuvalarına kavuşmak istiyorlar.